<coughs> Bana bir şeyler oluyor. O Big Mac hamburger menü yemeyecektim işte ya. Kusmuktan kusmuk canavar oldum ben. <laughs> Şimdi size burger yapıp yiyeceğim. Kaçın kaçın gençler kaçın. <laughs> Size sucuk yapacağım. Hadi bakalım, hadi kaçın kaçın. Ben geliyorum yani. Yapacak bir şeyiniz kalmadı. Neredesiniz? O Big Mac menüyü tekrardan yiyeceğim. Sizi Big Mac menü yapacağım. Neredesiniz? Allahu Ekber, Allahu Ekber. Ben köpeğim, Big Mac geliyor. Allah. O ne lan? Bana bir şey. Allah. Şuraya bir çevireyim böyle. Ben Big Mac menü olmayacağım. Ben patates. Ay, ben iskeletim. Şimdi sizin geliyorum lan, bekleyin. Neredesiniz? O Big Mac menü yapacağım size. Allahu Ekber, Allah. Ben de Big Mac menü canavarı oluyorum galiba arkadaşlar. Big Mac menü olmayacağım. Kaçacağım. Ne kadar kaçabiliyorsam. Kaçacağım. Oğlum biz Big Mac yemiş adamız. Bizden mi kaçabileceğim? Aydarinda, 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 aydarinda. Ben şöyle bir kalkanımı açayım. Allah. Ah, Big Mac menü olmayacağım. Ah! Galiba ben de Big Mac menüden kusmuk canavar oldu. Allahu Ekber. Ben iskelet olarak kaldım çok şükür. Aynen ben maviyim ama çok korkuyorum. Neyse. Angry'yim ben, angry. Allah. Big Mac menü yapacağız size. Köpektim ama Big Mac menü olmayı tercih ederim. Lan gitmiş. Nerede bu? Allah. Orada. Koşun gençler. Big Mac menü yiyeceğiz. Koş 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 koş. Ah. Kaç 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 kaç. Hadi şunu da yapak ne olur. Bu çok zor. Ben sayı saymayı bilmiyorum ki. Aman tanrım. Koşun gençler, koşun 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 koşun. Oh, tamam, hızlıca yapalım. Bir. Allah Ekber.